Evet arkadaşlar bugün Evet arkadaşlar bugün savaşın üçüncüsü başlamadı. Dün başladı aslında ama benim video çekemedim. Yani doğru tarafsızlık şeyde haklı ama bir sıkıntı var. Bütün savaşları Ömer başladı. Yani benden abonelikten falan çıktı. Yani bak abone oldu sonra yarın yine çıktı. Neden? Küstü mü? Senin kanalına abone olmayacağım diye bana bir şey yapmamışken şey yaptı. Savaşı da benim hakkımı söyleyip yalan attı yani. Ve evet dedik hani onu video de bu video izleyenler demiştim ya. O video çekmedi bile. Bilerek o video çekmedi. Bilerek. Bilerek o video çekmedi yani. O bildiği için video çekmedi. Yani. Çünkü biliyor benim böyle yapacağımı. Neyse kanalıma abone olduysanız ve like attıysanız şimdi durumu anlatayım. Yani şimdi bir Kasım, bak bir Kasım Rüzgar Gülü'nün çıktığı gün. Yani Rüzgar Gülü için geri döndü. Evet. Ama neyse bu gereksiz bir bilgiydi. Ama neyse şimdi asıl konumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar Ömer cimri bir adam yani. Çok cimri bir kişi. Neden biliyor musunuz? Benimle bir şey paylaşmayı bırak. Benimle hakkımda iyi bir şey bile söylemiyor. Neden biliyor musun? Hep kendi böbürleniyor çünkü. Daha bunun cimriliğiyle ne alakası var bilmiyorum. Öyle diyesim geldi. Ama kendi böbürleniyor yani kasa yapıyor. Ve yorumlarda belirtin artık savaş savaşı nasıl karşılamalıyım? Savaşı başlatan ben değilim kesinlikle bakın. Her video çektiğimde savaşı başlatan ben olmuyorum. Her savaş başladığında ben video çekiyorum savaş hakkında. Ve yani bu gerçekten biraz üzücü bir durum. Çünkü YouTube savaşının üçüncüsü çıktı artık. Ve bunu engelleyemiyorum. Ömer durmak bilmiyor ve saçma sapan hareketler yapıyor artık. Uzun zamandır da video çekmiyor. üç bin izlenen videosu var diye böbürleniyor. Onun toplam izlenmesi üç bin üç yüz. Benim sekiz bin, dokuz bin. Yani aradaki farkı anlayın. Bir de ondan yeni kuruldu. Öyle düşünün. Ve dokuz Ekim'e özel video çekmeyi unuttum.
Ee, şey eğer yoruma yirmi dokuz Ekim çek denirse genelde yirmi dokuz Ekim videosu çekeceğim. Özel. Tam üç iki Kasım'da neden yirmi dokuz Ekim şeyi çekiyorum? Evet, bu gel çok saçma ya. <laughs> Tamam neyse, geri dönelim biz işimize. Dediğim gibi savaş başlatan kişi o. Bu videoyu dört dakika yapabilecek miyim artık bilmiyorum. Ve şu anda C S Kral zamanı değil bu. Benim taktığım bir takma adı. Yani. Ve bunlar şey yani. Şunların hakkında bir tarafsızlık çekti. Aslında ben de tarafsız olmak istiyorum. Ben de savaşı başlatmıyorum yani. Savaş başlatmak istesem başlatırım ama başlatmıyorum. Neden? Ben biraz daha barışçıl. Ben barışçıl bir şeyim. Yani barışçıl. Barışçıl. Tamam. Anladım. Ve burada C S Ömer Savaşı iki. Şu videodan tarafsızlık bir videosu var. Onu da izleyin de o şey C S K zamanının şeyinden. Tamam neyse. Nerede kalmıştık savaş? He yani şey, bunu bölüm bölüm ayıracağım. Çünkü daha ikinci bölüme geçebiliriz artık. Yani ikinci bölüm. Tabii ki de savaş nedeni. Şimdi savaş nedeniyle gelirse kesinlikle Ömer burada suç, suçlu anlatınca siz de suçlu yapacaksınız. Çünkü bana abone oldu ya, bir gün sonra geri çıktı, ben hala ona aboneyim. Hatta gösteririm bak, gösteririm. Bakın arkadaşlar, bak hatta yani bakın. Şuna bakın. üç bin altı yüz doksan bir. Bir de benim kanalıma bakalım, aradaki farkı anlarsınız. Bakın. İşte benimkine bakın. sekiz bin dokuz yüz elli yedi. Yani açıkçası savaş başlatan o yani. Çünkü böyle ve hoşça kalın, sağlıklı kalın, bir de sonbahar ya. Kendinize iyi bakın.